Fortnite, oyun sektörünün gelmiş geçmiş en iyi oyunlarından biri. Hatta en iyi oyunu. Bildiğiniz üzere Fortnite kendini yıllar içerisinde Battle Royale modunu kendi oyununa getirerek çıkışından otuz sekiz yıl geçmesine rağmen tekrardan gündeme oturtturabildi. Ve üstüne şu anda oyun sektöründe en çok konuşulan ve en çok oynanılan oyunlardan biri. Ve en iyisi. Fortnite bir oyunda bulunması gereken her şeye sahip. Görüp görebileceğiniz en iyi oyunlardan biri. Hatta en iyisi. Eğer hala oynamadıysanız emin olun çok şey kaçırıyorsunuz. Oyun sektörünü gerçekten darmadağın etti. Hala ve hala iki bin yirmi yılı içinde bile oyun sektörü konuşulurken, yılın oyunları konuşulurken yine yandan reklamı çıkıyor ve yine o oynanılıyor, oynanılıyorsa, yine o konuşuluyorsa bu işte bir iş vardır. Eğer ki kötü olduğunu düşünüyor veya ne bileyim saçma buluyorsanız bu sorun sizde demektir. Evet, Fortnite mükemmel bir oyun, her şeyle harika bir oyun ama eksik olan birkaç parçası var. Bildiğiniz üzere Fortnite'ı konsollarda da oynayabiliyoruz, evet, ama Fortnite'ı konsollarda özel kılan tek şey Gold Live ve PlayStation Plus'ta verilen skinler. Fortnite bundan fazlasını hak ediyor. Peki bu mükemmelliği daha bir üst seviyeye çıkarmak için ne yapılabilirdi? İşte Fortnite buna harika bir cevap verdi. Efsanevi konsol isimlerini, yani Master Chief, Halo, Xbox markasının en efsanevi isimlerinden biri ve Xbox'tan bir karakter aldık. Kratos, PlayStation markasının en önemli isimlerinden biri. Ve işte eğer bu iki büyük konsoldaki iki büyük karakteri Fortnite'e ekleyebilirlerse işte bu sefer Fortnite tüm platformlar arasında en güçlü koza sahip olabilir. Bunu yaptılar. Bu şekilde değil. Bu. Bu oyunculuk. Bu gördüğünüz şey komik bir şey değil. Buna baktığınızda gülüyor olabilirsiniz ama bu P R, bu gaming. İşte bu. Görebileceğiniz en ama en kaliteli içeriklerden biri. Artık Fortnite'ı kimse geçemez. İki büyük koz, Xbox, PlayStation. Artık Fortnite'ın elinde. Kazandık Fortnite oyuncuları. Artık en iyi oyun olduğumuzu kanıtladık. iki bin yirmi ödülleri miymiş? Last of Us mıymış? Fortnite dünyanın oyunu. Artık kanıtlandı. Yoksa eğer ki kanıtlanmamış olsaydı bu iki adamın ne işi olacaktı? İşte kalite, işte görüp görebileceğiniz en iyi şey, oyun.